Merhaba. Bugünkü e, konumuz yayın süreçleri. Yani bir bilimsel dergide makalenizi nasıl yayınlarsınız? Öncelikle e, makaleden bahsedelim. Makalenin çeşitleri var. Bir bilimsel dergide yayınlanan makaleler işte araştırma makaleleri olabilir, derleme makaleleri olabilir, kısa bilgi notları olabilir. Çeşitli türleri var. E, bu türlerin içerisinde örneğin araştırma makalesi yazmak istiyorsunuz. Bir makalenizi yazıyorsunuz, yaklaşık işte on on beş sayfa civarında bir şey oluyor. Yani bu makalenizin hacmine göre değişiyor. Tabii ki derginin koşullarına da bağlı. Ee, bilimsel dergilerin özellikleri şudur, özelliği şudur, hakemlidirler. Hakemliden kastımız nedir? Yani makaleler mutlaka kontrolden geçerler, ondan sonra yayınlanırlar. Yani yayına uygun bulunmaları için önce bir kontrol sürecinden geçmeleri gerekir. Bunun için yapacağınız şey, hangi dergide yayınlamak istiyorsanız o derginin web sitesine girerek o derginin yayın kurallarına bakmaktır. Yani yayın kurallarından kastımız aslında yayında, yayın için hangi formatta, hangi tür makaleleri yayınlıyor? Makalelerin, sizin makalenizin konusuyla derginin kabul ettiği kapsamdaki makale türleri uyumlu mu? Buna bir bakmanız gerekiyor. Makalenin işte içeriği uyumlu mu? Buna bakmanız gerekiyor. Eğer uyumluysa, doğru dergiyi seçtiyseniz bu dergideki makalenizi, e, makalenizi bu dergiye gönderebilirsiniz. Makalenizi dergiye gönderdikten sonra editörün, e, editöre ulaşıyor. Şimdi e, bir yayın kurulu vardır ve genelde editör tek başına bu işi üstlenmez. Editörün yardımcıları vardır. Editör yardımcıları veya alan editörleri vardır. Alan editörleri de birden fazla alanda yayın yapılan dergilerde, mesela Fen Eğitimi dergisi gibi bir dergi, fizikçi, kimyacı, matematikçi gibi farklı alanlardan editörler olur. Veya e, farklı e, şekillerde de olabilir. Ya bunları kendileri belirlerler. Alan editörleri veya editör yardımcıları veya editörün kendisi, ki biz buna e, kısaca editör diyelim. E, aslında editör hangi editör yardımcısına veya alan editörüne bu, bu makaleyi göndereceğine kendisi karar veriyor. Ve alan editörüne veya editör yardımcısına gelen makale, kısaca editör diyelim biz buna çünkü o kişi de editördür. Ee, gelen makale o kişi tarafından önce bir ön izlemeden geçirilir. Bir ön değerlendirme yapar. Yani hızlıca bir göz gezdirir diyelim biz ona. Gerçekten e, makale eğer uygun görürse, derginin e, konusuyla makalenin konusu, konusu arasında bir uyum e, fark ederse yapacağı şey hakem belirlemektir. Ve tabii ki çok ciddi hatalar olmadığını düşünürse, yani uygun olduğunu düşünürse dergiye, E, hakem belirlemektir. Hakemden kastımız e, yine bizim gibi, sizin gibi başka insanlar. Yani o alandaki başka kişiler. Bunlar genelde doktoralı kişiler oluyor. Yani o alanda doktora yapmış, sizinle benzer çalışma, o sizin yaptığınız çalışmayla benzer çalışmalar yapmış. Yani o alanda, o konuda çalışmalar yapmış kişiler tercih edilir genellikle. Ve makaleniz o kişilere gönderilir. Yalnız şunu unutmayın. Siz makalenizi gönderirken kör hakemlik süreci diye bir süreç var. Yani hakemin sizi tanımaması, sizin de hakemi tanımamanız gerekir. Bu yüzden e, makalenizi gönderirken size ait hiçbir bilginin ne dosyanın içeriğinde ne de dosyanın özelliklerinde bulunmaması lazım. Yani adınız veya adınızı belli edecek, yani kim olduğunuzu belli edecek hiçbir bilgiye e, makale içerisinde yer vermiyorsunuz. Editör sizin kim olduğunuzu biliyor sadece ya da görevlendirdiği editör yardımcısı veya alan editörü kim olduğunuzu biliyor. Fakat e, hakemler kesinlikle kim olduğunuzu bilmiyorlar. İşte buna kör hakemlik süreci deniyor. Hakemlere gönderiyor. Kaç hakem? Tercihen genelde iki hakem olur. E, iki hakemden e, ikisinden de olumlu e, yanıt alınırsa olumlu olarak değerlendirilir. Eğer ikisinden de olumsuz yanıt alınırsa e, o zaman e, yayınlanmaz makaleniz. Ancak birisi olumlu, birisi olumsuz yanıt verirse genelde e, editörler üçüncü bir kişiye sorarlar. Üçüncü bir hakem atarlar ve ondan görüş alırlar. Bazıları bunu kolaylaştırmak için üç hakem aynı anda gönderir ve üçte iki, en az üçte iki e, kabul alan makaleleri değerlendirirler. Yani e, peki hakemler ne yapar? Yani ben de bir hakemlik yapan bir, biri olarak yani hakemlerin ne yaptığını az çok size söyleyebilirim. Hakem şunu yapar. Makaleyi alır, okur ve inceler. E, kendisi de o alanda uzman olduğu için makalenin içerisinde işte anlaşılması zor kısımlar, işte akıcılığı bozan kısımlar varsa, yani normal izliyor. Yani, yani konu e, problem net bir şekilde ortaya konmuş mu? E, başlıkla içerik uyumlu mu? Özet yeterince e, hacimli mi? Yani doyurucu bilgileri veriyor mu? E, iyi özetliyor mu? İşte problem durumu net bir şekilde verilmiş mi? Seçilen metot uygun mudur, değil midir? O metotta eksik bilgiler var mı? Mesela örneklem bilgisi verilirken veya ne bileyim e, araştırma yönteminde kullandığınız işte ölçme aracıyla ilgili yeterli bilgileri vermiş misiniz? Bunlara bakılır. Sonra bulgularınıza bakılır ve en sonunda da sonuç ve tartışma kısımlarınıza bakılır. Tartışmanız E, yeterli mi? Yeterli e, bir tartışma yapmış mısınız? E, o bulgulardan o sonuçlar çıkar mı? Çıkarsa işte bu tartışılır mı, tartışılmış mı alan yazılımına? Alan, yeterince alan yazılım e, desteği verilmiş mi? Bunlara bakılır. Ve e, genellikle bakın çok nadirdir hiçbir düzeltme olmadan bir makalenin yayınlanması. Çok çok nadirdir. Yani büyük olasılıkla düzeltme gelecek. E, red gelmez. Eğer reddedilirse bunun gerekçesi de açıklanır. Şu şu nedenlerle e, reddedildi diye. Yine düzeltme yapılırsa da şu şu nedenlerle şunları düzeltmeniz gerekir diye size e, dönüt verilir. Bu dönütün üzerine büyük olasılıkla e, düzeltme alırsınız. Ve aldığınız düzeltme, ki düzeltme almak iyi bir şeydir. Bu kabul edilebileceği anlamına gelir. Çünkü e, ufak tefek şeyler de olsa bir şeylerin düzeltilmesi gerektiği, yani yayınlamayacağım makaleyi düzeltme vermez açıkçası. Çoğu e, hakem, çoğu editör. Yani editör bu düzeltmelerin doğru yapılıp yapılmadığını daha sonra kontrol eder. Size düzeltmeler verilir. Siz düzeltmeleri yapar, tekrar editöre gönderirsiniz. Editör gerek görürse tekrar hakemlere gönderir. Çoğunlukla da gönderir. Hakemler bu düzeltmelerin ye, e, istedikleri, istediği şekilde, önerdiği şekilde yapılıp yapılmadığına bakarlar. Ve tamam derlerse editöre işte bu önerdiğim düzeltmeler yapılmış, bu artık yayınlanabilir derler. Bu durumda editör e, yayınlama kararı alırsa, ki yine son karar editöründür. Yani e, hakemler e, düzeltme verseler bile, hakemler e, kabul verseler bile editör sonradan e, yayın yap, yayına almama kararı alabilir. O yüzden son kararı editör verir. Editör hakemlerin önerileri doğrultusunda karar verir genellikle. Ve bunun sonucunda da makaleniz yayınlanır. Ancak hemen yayınlanmayacaktır tabii ki. Bu süreçler ne kadar sürer onlara da geleceğim. Yani şöyle hemen yayınlanmayacaktır. Tabii ki sıraya konacak. Diğer kabul edilen makalelerle birlikte. Ee, yine editörün uygun gördüğü bir sayıda bu makaleniz basılacak. Basılırken tabii isminiz de e, orada olacak. Bu süreçler ne kadar olur? Bu dergiden dergiye değişir. Yani ulusal bir dergi, uluslararası bir dergi ve derginin e, kadrosu, işte hakemlerin dönüt verme süresi sürekli değişir. Bu takriben eğitim bilimlerinde, yani eğitim alanında makale yazıyorsanız eğer, sosyal bilgilerde bu e, en az altı ay e, süreceğini söyleyebilirim. En azından bir makale altı aydan önce yayınlanmayacaktır.
E, bu da en iyimser şeydi. Genellikle bir, bir buçuk seneye kadar e, varabiliyor yayınlanma süreci. Hatta iki seneye kadar varan örnekleriyle de karşılaşılmıştır. E, tüm süreç, yani başvurudan yayına kadar. E, bu tabii ki sizin makalenizin ne kadar düzeltme isteyeceğiyle de bağlı bir şey. E, düzeltme bir kez istendikten sonra olmamış denip tekrar istenebilir. İkinci bir düzeltme istenebilir. Üçüncü bir düzeltme istenebilir. Bu e, şeye göre değişir. Eğer tek bir düzeltme yapılmışsa, e, tek bir düzeltme turu olmuşsa ve e, buna rağmen yine de süre uzayabilir. Bu da derginin yoğunluğuyla ilgili bir şey. Dergide çok fazla başvuru varsa hakemlere gönderme süreci uzayabilir. Hakemlere gönderdikten sonra hakemler eğer yoğunsa hakemlerin dönüt verme süreci uzayabilir ve bunların sonucunda da e, yayın yapma süresinde, e, yayının çıkma süresinde de bir sarkma meydana gelebilir. Şimdi e, bir de dizinler meselesi var. Yani hangi dergi hangi dizindedir? Bu meseleyi ayrı bir videoda ele alacağım. Yani dizinlerden de bir sonraki videoda bahsetmeyi düşünüyorum. Şimdi bu kadar. Teşekkürler dinlediğiniz için. Ee, devamını görmek isterseniz, yani haberdar olmak isterseniz abone olabilirsiniz. İyi günler.